Arkadaşlar herkese merhaba. Hayırlı günler diliyorum. Şimdi Trabzon'dan bir tane jantımız geldi. Bu jantımıza kumlama yapılmış. Daha sonrasında elektrostatik fırın boya yapıldı. Gördüğünüz gibi problemi kumlama izinin kaybolmaması ve boyandıktan sonra üzerinde izinin kalması. Şimdi ben size bunun sebebini söyleyeceğim. Bu jantta kalın kumlama kullanıldığı için boya kapatamamışlar. Trabzon'dan gönderen arkadaşımızın şikayeti de bu konu yüzünden. Şimdi biz bunu kumlamasını yapıp ince kumla üzerinden dolgusunu yapıp biz bu jantları pürüzsüz hale getireceğiz. Burada anlatmak istediğim şu: her kumlama ile jant kumlanmaz. Yani ben tamam jantlarımı kumlatacağım deyip de her kumlama ile de kumlama yapılmaz. Şimdi şunu söyleyeyim. Bu tarz bir şey için daha öncesinde mutlaka bir araştırma yapın. Kumlama olur mu? Olmaz mı? Yani nasıl bir kum kullanılıyor? Bu çok önemli. İnce kum mu, kalın kum mu? Gördüğünüz gibi bu şekilde üzerinde iz kalabiliyor. Daha sonrasında bitmiş hallerini paylaşacağız. Bu gördüğünüz eski hali, yani bize gelmiş hali. Hepinize hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.